Niye uyanmıyor?
Bilinci kapalı şu an ama yaşamsal fonksiyonları normal.
İyi olacak mı?
Hastaneye gidelim, tetkiklerden sonra doktor bilgi verir.
Bir de arıyor ya. Bir de arıyor. Soysuz köpek.
Tamam kusura bakma. Aga sakin, gözünü seveyim, ne yapıyorsun?
Lan o ağzı tacisi kaçırdı. Ben biliyorum. Kim bilir nasıl zorladı, neler yaptı kıza. Reyyan yapmaz, gitmez.
Ya niye gitmesin? Ha niye gitmesin? Reyyan değil mi her seferinde gitmek için cam çerçeve indiren? Hayır anlamıyorum ki neye şaşırıyorsun ya? Hem nereden biliyorsun zorla götürüldüğünü?
Ben biliyorum oğlum, biliyorum. Biliyorum. Çünkü gördüm. Gördüm. Ölmemi istese bile o gözlerin ardını gördüm. İntikamla taşmış olsa bile yanan ruhunu gördüm. Boğazına kadar kin dolsa bile kalbini gördüm. Gördüm. Reyyan gitmez. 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 Gitmez.
Aga. Kardeşim iyi misin?
Yok.
Yaran mı açıldı?
İyiyim aga.
Gel, gel bir doktora gösterelim.
Aga iyiyim öyle. Bir an nefes alamadım sadece. Ya agam kusura bakma, ben böyle bir anda öfkelendim.
Ya önemli değil. Önemli değil, senin canın sağ olsun. Sen iyi ol da. Ya ben senin ne yaşadığını görsem de tam olarak anlayamam ki. Ama ben seni biliyorum kardeşim. Görüyorum yüreğin sıkışıyor.
Reyyan'ı bul bana. Bul getir Fırat. Lütfen.
Miran, Azat'a ulaşamadıkça nasıl bulacağız Reyyan'ı? Azat da bakmıyor telefona. Niye baksın ki?
Ya ben delireceğim. Aklım almıyor aga. Sen, ben, Reyyan'dan başka kimsenin haberi yoktu orada olduğumuzdan. Gönül, Azat nereden çıktılar? Nasıl buldular orayı? Kim söyledi ya orada olduğumuzu? Kim? Kim söyledi? Biz birkaç gün bağ evinde kalacağız.
Nikah bile sahteymiş diyorlar. Bari nikahını alıp öyle bıraksaydı.
Ya yapamazdı. Miran zaten gönülle evli.
Kızımı kapatman yaptın mı sen? Karı dururken ne hakla tutuyorsun kızımı sen?
Yaren.
Ne oldu kızıma?
İyi iyi Sultan Hanım iyi. Sıkıntı yok, tamam iyi.
Bir yandan Azize, bir yandan sen el birliğiyle yediniz kızımın başını. Ölsün de kurtulun he mi? Ama benim kızım ölmeyecek. Ne yaparsanız yapın öldüremeyeceksiniz.
Sultan Hanım sakin olun lütfen.
Sen kimsin? Sen kim oluyorsun da tutuyorsun benim kolumu? Bırak! Bildiğimi bilsem bu intikamın peşinden koşar mısın acaba? Gör artık Miran. İntikam hevesiniz en çok bizim başımızı yakıyor. Herkesten çok bize değiyor ateşi. Çek bitir artık bu belayı.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.